Selamlar. Bugün fırında hamsi balık buğulama yapıyoruz. Hemen hazırlamaya geçelim. Tepsimi hazırladım. Balıklarım burada. 1 kilo hamsim var arkadaşlar. 1 kilo hamsiden yapacağım. İlk olarak şöyle hemen dip kısmına yağı döküyoruz. Her tarafına şöyle bir gezdiriyoruz yağı. Tamamdır. Burada da domates, soğan ve biberlerim var. Alt kısma biraz soğan atıyoruz. Şöyle. Üzerine biraz biber atıyoruz. Hepsini atmıyoruz tabii ki de. Bir miktarını alt kısmı atıyoruz. Şöyle domates atıyoruz. Alt kısmını süsledik. Şimdi sıra geldi balıkları dizmeye. Balıklarımı temizledim. İç kemiklerini bile aldım. Hemen onları da şöyle rastgele atıyorum. Hiçbir kemiği yok. Çatalınızla yiyebileceğiniz. O kadar temiz yani. Orta bel kısımlarını dahi aldım. Şöyle onları da tepsime diziyorum. Şöyle üzerine soğanların, biberlerin gelişi güzel hemen koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Temizlendi. Balıklarımız daha önceden tuzlandı ve tuzunu aldı. En az bir saat önceden bu işlemi yapmanız lazım. Şöyle bakın, bol bol koyuyoruz. Tamamen hepsini 1 kilo balığı kullanacağım. Tamamdır. Şöyle bakın, hepsini koyduk. Şimdi üzerine yine kalan soğan, biber ve domates arkadaşlar. Şöyle bol bol gezdiriyoruz. Bir büyük baş soğan hazırlamıştım. Böyle bu şekilde soğan, biber ve domatesleri üzerine gezdirdik. Hazır. Şimdi üzerine sosunu ayarlıyoruz. Şöyle benim biraz salçam var. İster domates ister biber koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Birazcık da su döküyorum ki açtırmak için salçayı. Şöyle karıştırıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Şimdi bunu güzel bir şöyle çırpıyoruz. Biraz suyla birlikte ve balıklarımızın üzerine şöyle gezdiriyoruz.
Üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Domates ve biberleri atmamıştım. Balıklar tuzlu ama çok az biraz da tuz gezdiriyoruz. Üzerine birazcık da yağ gezdiriyoruz. Balık çok yağlıysa fazla gezdirmeyin. Az bir şey gezdiriyoruz. Ve şimdi 200 derece fırına götürüyoruz. Evet, balığımız pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hamsi balık buğulama fırında. Süper oldu. Hemen tadına tuzuna bakalım. Hiç elimizi batırmıyoruz. Hemen elimize bir çatal alıyoruz. İsterseniz limon sıkabilirsiniz üzerine. Ben üzerine koymadım pişerken ama yerken sıkabilirsiniz. Bu size kalmış. Şöyle çatal ile hamsi balık buğulamamızı yiyoruz. Hiçbir şekilde elimiz batmayacak. Süper olmuş. Ama sıcak tabii ki de. Bu tarifimi hemen yapabilirsiniz. Çok kolay, çok basit. Videomu burada bitiriyorum. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Haydi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.